Deu, sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudeu, porque sua amiga.
Ya Lucy ne zaman gelecek? Haber gelmedi uzun zamandır, yolda bir şey mi oldu ki?
Gelir birazdan, arayayım mı?
Ara ara, çok merak ettim.
Eva'nın haberi yok değil mi halasının geleceğinden? Bu söyledin değil mi?
Evet, haberi yok, halasının geleceğini bilmiyor.
Bir yanına gidip bakayım ben.
Tamam. Ben de pasta masta yapayım da gelince yani el boş durmayalım.
Olur, sen pasta yap. Eva, nasılsın?
İyiyim baba, tablet oynuyorum. Ve şu leveli ikide bir geçemedim ya.
Hangi levelmiş göster bir.
Ya bir tane kuş var, böyle boruların altına geçmeye çalışıyorsun, çok zor ya.
O neymiş ya?
Boş ver baba, sen anlamazsın.
Neyi anlamıyormuşum ben?
Oyunu oyunu. Ay ay ya.
Aa! Gel buraya.
<laughs> Oh be. Mutfağa gireyim bakalım. Bakalım yapacak neler varmış. Emma pastaları yaptıktan sonra. Oh be, pastalar çok güzel oldu. Neyse, gelir birazdan zaten. Ding dong dong. Evet, geller. Aa, ama zile baslar. İnşallah açmazlar. Biraz önce yetişeyim. Geller demişim, bir de geldi. Hop hop hop, koş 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 koş. Yetişmem lazım. Brain. Hemen yetişmem lazım. Hemen açalım. Aa Lucy'cim, ne haber kız?
İyiyim kız. Ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Gayet keyfim yerinde. Burada Eva nerede?
İçeride. Geldiğinden hiç haberi yok. Çok büyük bir sürpriz olacak. Şimdi ben kargo geldi diyeceğim. Sen saklan, tamam mı?
Tamam, bu işi tamamlayalım.
Eva, nasılsın? İyiyim. Babama şu leveli gösteriyordum. Ben bile ondan daha iyi yapıyorum. Aa, öyle mi?
Yalan atma ya kızım.
Hiç de yalan atmıyorum baba. Of, her neyse. Anne bu arada kim geldi? Karga geldi kızım. Neyse kızım, gel odana gidelim. Odandan birkaç kıyafet giydirelim, dışarı çıkarız. Tamam anne. Ya düşüp duruyor, ben bunu çıkaracağım yani, kafamdan düşüp duruyor. Tamam kızım. Gel yanıma. Asansöre binip de çıkalım. Tamam anne.
Merhaba.
Aa, Lucala.
Ben Fransa'dan buraya geldim. Ne yaptın? İyi misin?
İyi. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim Evva. Kaç yaşına girdin?
Ben şu an 4 yaşında değil miyim ana? Bak bak bak, bir de ana diyor bana.
Doğru düzgün konuş, tamam mı Evva? Anne denilir.
Tamam tamam.
Kevin nerede, ne yapıyor?
Ha, Kevin içeride kaldı. Dur getireyim onu da.
Tamam. Bekleyin ben.
Kevin.
Efendim?
Gel gel. Lucy geldi.
Ha, tamam, geliyorum.
Hadi gidelim. Lucy'cim. Biz dışarı çıkacağız çarşıya. Sen Eva'ya bakarsın. Uyku saati geldi. Öğle uykusuna yatır, tamam mı?
Tabii ki. Eva, ben sizi yatırmayacağım. Beraber abur cubur yiyelim, tamam.
<laughs> Ne oldu kızım? Niye gülüyorsun? Öylesine gülüyorum. Bir şey yok. Ha tamam o zaman biz çıkıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Hadi biz de gidelim.
Tamam, hadi gidelim. Gel bakalım Evva. Tatlı evde oyun oyna.
Tamam.
Bugün çok eğleneceğiz Evva.
Evet. <laughs> Şu tatlısıya telefonu bırakayım da.
Evet. Tablet ve telefona çok bakmayalım lütfen.
Hadi sen de atla.
Of itmiştim ya, ben girmeyeceğim. Neyse ben atlayayım. Islanacağım ama bir şey olmaz.
Tamam hadi atla bakalım.
Hala ben yüzmeyi bilmiyorum.
Ne? Gel bakalım. Bir daha bak, havuza atlarken yüzmeyi bilmediğini söyle.
Hatta ben şey miyim?
Tamam ona yat bakalım.
Hala ne yapıyorsun ya?
Sen boş ver, eğleniyoruz yine de. Birazcık ama abur cubur yiyebilirsin. Çok yersen dişlerin çürür. Tamam?
Ya hala hani sen her şeye izin veriyordun, dişlerim çürümesin hani.
Tamam o zaman. Dişlerini fırçalayacaksın mutlaka.
Tamam he he.
<laughs> Ay vay. Neyse havuzdan çıkalım, üşüyüz. Hadi gel havuzdan çıkalım. Seni bir banyo yapalım. Islandık. Annen gibi yapmayacağız. Bol köpüklü eğleneceğiz.
Evet tabii basalım tuşa.
Geldik bakalım. Şimdi mis gibi banyo yapacağız. Hadi banyoya. Çok güzel bir banyo olacak ama bunu annemize söylemeyeceğiz, tamam?
Tamam.
Hadi bakalım banyoya girelim.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Eğlenme vakti bugün. Tabii ki iki gün sonra gideceğim ben. İşlerim var Fransa'da da. Bol köpüklü. Bugün en güzel günümdeyiz. Pardon, günümüzdeyiz. Eve bak ben ne aldım?
Patlayan toplar.
Evet, patlayan toplar.
Zil çaldın, duydun mu?
Evet duydum.
Hadi sen uyuma taklidi yap.
Bu ne demek oluyor şimdi öleceğim.
Of. Hadi hadi uyuma taklidi yap. Hızlı olmamız gerekiyor. Sadece uyumuş gibi yap. O kadar. Zaten anahtarla gelirler. Hadi uyuyalım. Bunlar bizim yatağımızda niye uyuyor ya?
Ne bileyim, çok uykuları geldi herhalde, ikisi beraber uyudu.
Olabilir. Sus sus.
Ne oluyor ya, bir uyanıp bir yattılar mı onlar? Yoksa bana mı öyle geldi?
Yo, ben de aynısını gördüm.
Dur ya.
Hayır. Çıkaramam. Oh.
Ne hayır be, ne diyorsun?
Bence onlar uyumuyor.
Yok uyuyorlar ya canım.
LUCY böyle horlamaz ki.
Öyle mi?
Tabii ki öyle.
Sürpriz!
Aa!
Siz bunca zamandır yaramaz mı yapıyordunuz? Ay Lucy'cim sen de çocuk gibisin. Bunlar kim lan? Neyse. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Wow!
Devam edecek.
Evet.